Anne, yemek hazır mı?
Merhabalar, bugün çok güzel brownie kurabiye yapacağım. Bunun için öncelikle 150 gram bitter çikolatam var burada. Onları bir tabağa alıp benmari usulü eriteceğim. Çikolatamı benmari usulü erittim. İçine sıcakken tereyağımı, 2 yemek kaşığı tereyağımı da ilave ediyorum. Evet, şurada soğuya dursunlar. Şimdi bir kasemin içine bir adet yumurtamı kırıyorum. İçine şöyle yarım çay bardağı pudra şekerimi ilave ediyorum. Tam da ılıdı, soğudu. Şimdi yavaş yavaş içerisine karışımımı ilave edeceğim. Bir kasenin içine 2 yemek kaşığı nişastamı koyuyorum. Bir çay bardağından şöyle bir parmak, bir buçuk parmak eksik unumu içine koyuyorum. Çikolatalı karışımıma yavaş yavaş unumu, nişastamı ilave ediyorum. Şimdi karışımımı 10 dakika kadar buzdolabında dinlendireceğim. Evet, ben balkonda durdurdum. Yaklaşık 10 dakika durduktan sonra soğuyunca şu şekilde oluyor. Şimdi tepsime aralıklı bir şekilde kurabiyelerimi koyuyorum. Kurabiyelerinizin büyüklüğünü istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Çok koyarsanız daha büyük olacaktır. Şimdi 200 derece ısıtılmış fırınıma koyuyorum. 10 dakika kadar bekleteceğim içinde. 10-12 dakika sonra fırından çıkarttım şu şekilde. Tatları harika, nefis oluyor. Mutlaka denemelisiniz yani. Çayın kahvenin yanında harika bir tat. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.